Arkadaşlar size bir konudan bahsedeceğim. Bu e, İslam'ı tahrip eden, daha doğrusu inancı, inanç esaslarını tahrip eden sadece ateistler değil arkadaşlar. Yani bu saldırgan olan kanallar var ya, ya sadece bunlar değil. Şimdi her taraftan bir e, tahrif etme var. E, sonuç itibariyle şeytan her kanaldan gelip tahrif edecektir. Bunu kafanıza yazın. Her taraftan gelecektir. Şimdi ben e, bahsedeceğim grup İslam'ın içerisindeymiş gibi gözüken, belki İslami bir takım haller yaşayıp da kendisini böyle bir şeye veren, hani bir epifani, bir idrak yaşayıp, bir farkındalık hali yaşayıp, sadece o hali alıp da o hal üzerinden gidip bununla e, İslam'ın o olduğunu, kendi yaşadığı hale göre o hal olduğunu zanneden kişiler var. Evet, zan üzere gidiyorlar. Bu konuda bizim bir şüphemiz yok. Size hani çok düzenli olmayacak, belki biraz da karmaşık gelecektir ama ben hani bir an önce anlatmaya çalışacağım. Kim bunlar diye. Bakın e, kullandıkları bir takım kavramlar var. Öncelikle şunu söylüyorum. Tasavvuf kanadıyla geliyorlar. Tasavvuf kullanılıyor. Tasavvuf kavramı üzerinden gidiyorlar. E, fakat onu da çok da iyi bilmediklerini görüyoruz. Şimdi bu insanlara göre dinleri tasavvuf doğurmuştur. Hangi tasavvuf? Kadim tasavvuf. Böyle söylüyorlar. Bu kullandıkları kavramları sizlere vereceğim ki siz bunların kim olduklarını duyduğunuz zaman, dinlediğiniz zaman, karşınıza çıktığı zaman çözebileceksiniz. Dinler kadim tasavvuf tarafından doğurulmuştur. Bakın böyle başlıyorlar konuya. E, tasavvufu da bilmediklerine bakın mesela çok detay bir şey söyleyeceğim. Ehli tasavvuf varsa işinizde bilirler bunu. Mesela diyorlar ki işte insan nefsi safiyeye varmalıdır falan gibi. Mesela nefsi safiye peygamberlere ait bir makamdır. Yani hiçbir evliya dahi oraya çıkamaz. En fazla gelebilecekleri yer nefsi tezkiyedir. Yani bizim ulaşmadığımız yerler, nefsi marziyenin de üstünde yerler bunlar. Yani sürekli e, İslam'ın, Müslümanların yıllardır kötü şeyler yaptığını anlatırlar. Yani yaptıkları iyi bir şey vermezler. Vermedikleri gibi de genelde kullandıkları, dayandıkları kişiler de Anadolu erenleri, diğer dinlerdeki insanlardan aldıkları şeylerdir ama onların isimlerini fazla vermezler. Bu genelde de Uzak Doğu'da Hinduizme kayar bunlar. Orta Asya'dan getirdikleri bazı şeyler vardır ama genel temel olarak Anadolu erenleri kavramı üzerinden giderler bunlar. Bir de bu insanlar melami gibi gözüküyorlar. Ne kadar melamiler çok şüpheli. Ehli sünnetin içinden pek çıkmayan gruplar bunlar. Aynı ateist, saldırgan olan ateist. Yani ateist deyince ateist arkadaşlar varsa içinizde yani inanmayabilir, insanın aklı almayabilir. Bu bir süreç yani. Yıllarca beyninde savaş verebilir yani Allah var mıydı yok muydu gibisinden. Yani Allah varsa vardır yoksa yoktur, öyle şey mi olur düşünülmez, öyle bir şey yok. Kafa sancısı çekeceksin bu yolda. Yani o yoldaysan kafa sancısı çekeceksin. Ya size anlatıyorum arkadaşlar ama ben böyle bir dindar, iyi bir dindar falan bir şey değilim. Bunu bakın yine söylemek zorundayım. Yani söylemek zorundayım çünkü bakıyorum ben karşıma düşüyor, işte videolar düşüyor, siteler düşüyor, kitaplar geçiyor önüme ve ben e, gördüğüm kadarıyla Müslümanlar bu konuda Çok uyuyorlar yani çok konularda. Kusura bakmayın, uyuyorsunuz yani. Size nasıl inanmanız gerektiğine dair bir ipuçları veriyorum ve bunlara çok devam etmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam etmeyeceğim. Kanalıma gelen bazı insanların, yani çoğunluğun yaklaşık her sekiz kişiden beş kişisi kanala niye geldiğini biliyorum. Onların da o şeylerine gelme sebeplerini karşılamak için elimden geleni yapacağım. Çünkü gelme sebeplerini biliyorum. Özellikle bu e, parapsikolojik ve tasavvufi konularla ilgili e, kişilerin geldiğini görüyorum çoğunlukla. O yüzden de e, o insanların beklentilerini de zaman zaman belgesel şeklinde hazırlayıp atmaya çalışacağım. Ama ne kadar hani buna gücüm yeter bilmiyorum. Çok önemli olan bakış açılarında temel olarak gitmeye çalışsak Allah kavramını nasıl değerlendirdiklerini söyleyeyim. Diyorlar ki Allah her şeyin en özüdür diyorlar. E, vahdetil vücut üzerinden gidiyorlar fakat vahdetil mevcut olarak olayı lanse ediyorlar. Her şeyin özündeki ruh, hani öz diyorlar, o diyor saf bir varlıktır, özdür diyorlar. Ya be ahmak adam, Allah özleri yaratandır, özlerin üstünde bütün özler de ona secde eder bir haldedirler. İtaat ederler. Allah özleri yaratandır. Bakın unutmayın arkadaşlar. Öz dedikleri şeyleri yaratan Allah'tır. Allah öz, mutlak, absolut, saf varlık falan değildir. O Allah'tır. Biz onun zatının keyfiyetini, yapısını bilemiyoruz. Hiç kimse bilemiyor. Mukarrebun melekler dahi bilmiyor. Bilen yok bunu. Anlayabilen yok bunu. İdrak eden yok. Yaklaşan dahi yok. Bunu böyle bilin. O saf, yani bu Brahmanizm'den alınmadır arkadaşlar. Ve bu insanlara göre bütün dinlere de, yani inanan insanlar e, ahlaklarını düzeltme yolunda hareket ediyorlar ise doğru yolda bulmuşlardır diyorlar. Yani namaz, niyaz falan kılmalarına gerek yok, ibadet yapmalarına gerek yok. Veya Hristiyanlığı ele alalım, işte komünyon almasına, liturji yapmasına gerek yok. Ama nasıl inanıyorsa, öyle inanıyorsa o da doğrudur. E zaten Brahmanizmin itikadı bu arkadaşım. Sen alıyorsun, bunu anlatıyorsun topluma. Yani sen diyorum aslında büyük bir topluluk, bunlar öyle ufak falan değiller arkadaşlar. Yani sırf bunların bu yaptıkları yüzünden tasavvuf kelimesini gücüm yetse arkadaşlar, tasavvufu komple literatürden kaldıracağım yani. Gerçekten yapacağım bunu. Şimdi diyeceksin tasavvuf tarikat düşmanısın. Hayır. Mevzu o değil. Mesela Hristiyanlığa da böyle yaklaşıyorlar. Yani şimdi bakın, Hristiyanlık mistisizmi ya da İslam mistisizmi diye bir şey yoktur. Bunu önceden de bahsetmiştik. İslam'ın kalp hayatı vardır. Hristiyanlığın kalp hayatı vardır. Manastırlar bakın Hristiyanlıkta bu yüzden vardır. Bizde tekkeler bu yüzden vardır. Yani tasavvuf kelimesini çok böyle yıprattıkları için kaldırasım var. Bunun doğrusu kalp hayatıdır arkadaşlar. İslam'ın kalp hayatı vardır, Hristiyanlığın kalp hayatı vardır. Ve bu kalp hayatı senin güzel ahlak edindikçe ve manevi mertebelerde ilerledikçe yaratıcıya yakınlaşma vardır. Yakini bilgi, kesin bilgi elde edersin. Ettikçe sana kapılar açılır. Batınidir bunlar. Temel olarak batıniliktir esasları.
İç dünyaları. Ben devam ed- ediyorum. Şimdi mesela şöyle bakıyorlar. İşte herkesin kendine hakka yakın hissettiği bir şekli ibadeti olabilir diyorlar yani. Önemli değil bunun ne olduğu diyor. Yeter ki olsun da ne olursa olsun. Batınilik. Mesela Allah lafzını bunların ağzından pek duyamazsınız. Hani duysanız bile Allah derken yani işte hak, her şeyin merkezindeki hak diye işte sözde bir şekilde işi kıvırmaya çalışırlar. Hani çünkü Allah'la ilgili çok garip bir bakış açıları var, geleceğim ona. İşte derler ki din ahlakı tamamlama üzerine vardır derler. Bunu da işte Efendimizin ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim hadisi şerifine dayandırırlar. Yani hep batini şeyleri almışlar İslamiyet'teki, geri kalan hepsini atmışlar. Bunlara göre Emeviler döneminde hepsi yapılmış, yani düzenlenmiş. Din proje bunlara göre. İslam dini bir proje. Emeviler tarafından uydurulmuştur. Namaz, zekat, hac, bilmem, yani bütün şekli yapılan ibadetlerin sünnet, sünnet, Efendimizin sünneti falan, yani hepsini Emevilerin uydurduğunu düşünüyorlar. Ve bir de oturuyorlar, aslında utanmıyorlardı yani bunları söylüyorlar ve birçok insan da aldatıyorlar. Düşünsenize bin beş yüz senedir gelmiş insanların hepsi yanılmış, bunlar doğru. Herkes yanılmış, bunlar doğru. Kadim bilgilere gidiyorlar, mitolojik bilgilere gidiyor bunlar da. Bunların ateistlerden tek farkı ne biliyor musunuz? Her şeyin bir ruhu vardır diyorlar. Yani bir metafiziğe inanma var bunlarda. Var ama Hazreti Muhammed'in inandığı gibi inanmıyorlar. Getirdiği gibi değil, Kur'an'ın söylediği gibi inanmıyorlar. Kur'an'ın değiştirildiğini söylüyorlar, Kur'an'ı anlatıyorlar. Ya arkadaş ne söyleyeyim ben size? Bakın bununla ilgili size yani videonun başında söylemek istiyordum. Şimdi geldi aklıma. Hani bana itimat etmezsiniz de olur ya içinizde sevenleri vardır, itimat edeniniz vardır diye isim vereceğim. En azından bir referans olsun diye arkadaşlar. Cübbeli Ahmet Hoca'nın ağzından ben bunu duydum. Yani bu konuyla ilgili biraz kısa bir araştırma yaptım. Önüme düştü bir videoda. O videoda diyor ki Cübbeli Ahmet Hoca, e, Efendi Hazretleri diyor, Mahmud Usta Osmanoğlu Hazretlerinden bahsediyor. Efendi Hazretleri bir vakit bundan çok uzun yıllar önce demiş ki bunlarla ilgili söylüyor. Bu bahsettiğim kişilerle, gruplarla ilgili. Ahmet diyor bir vakit gelecek bir de bunlarla uğraşmak zorunda kalacağız diyor. Anlıyor musunuz? Hani en azından bana itimat etmiyorsanız da onu sevenleriniz varsa içinizde o insana itimat edin. Hani Türkiye'de Nakşibendilerin çok olduğunu bildiğim için bunu söylüyorum. Söylediği doğru. Gerçekten öyle. Yani mücadele edilmesi gereken bir şey. Ben burada Müslümanlara kısaca bilgi veriyorum. Anlatmaya çalışıyorum. Müslümanlar alınız bunu. Bunu satın alınız. Şimdi ne demiştik? Din işte güzel ahlakı tamamlamak üzere gelmiştir diyerekten Efendimizin e, Haş, estağfurullah. Efendimizin o işte ben güzel ahlakı tamamlamak üzerine gönderildim hadisi şerifini alaraktan e, Dindeki ibadetlerin, şekli yapılan ibadetlerin, namaz gibi, hac gibi, zekat gibi şekli yapılan ibadetlerin gönderilmediğini savunuyorlar. Bunu öne sürüyorlar. Bunların uydurulduğunu söylüyorlar. Kim tarafından? Gene Emevilere topu atıyorlar burada. Ya o kadar bir Emevi karşıtlığı yapıyorlar ki arkadaşlar. Yani Emevilerin yaptıkları yanlışları da bizim örtmek zorunda bırakacak kadar şey, insanı zıvanadan çıkartabilirler. Böyle bir şey var. Kasıtlı mı yapıyorlar artık yani bilmiyorum. Ama şunu söyleyeyim. Benim gördüğüm kadarıyla ehli sünnetin içinden pek çıkmıyor bu gruplar. Anlıyor musunuz? Bakın önceden yaptığım videolara dikkat edin. Bunlar birbiriyle bağlantılı videolar. İşte ne demişiz burada bakayım. Yani diyorlar ki her dinin bir şekli, ibadet şekli vardır diyor. Bunun diyor işte önemli olan içsel ahlaktır. Şimdi buna mantık olarak baktığın zaman evet doğru gibidir. Fakat onlar yani gereksizdir. Kabul etmiyorlar. Tekrarlamamış olayım ben bunu. Bunların bütün amel anlayışı ahlakla ilgili. Ve yaptıkları bütün sohbetlerde, yazdıkları bütün kitaplarda bin beş yüz senedir Müslümanlar rezillik yapmış gibi anlatıyor. Bir de Müslüman sıfatıyla çıkıyorlar. Ayıptır ya. Ya ben dinci de değilim, dindar da değilim arkadaş. Üzülüyorum ya. Yani ya üzülüyorum yapıyorum çünkü hani sizin inandığınız Allah'a, Müslümanlar sizlere sesleniyorum. Sizin inandığınız Allah'a karşı bu bir vefa da, yani vefa olarak da değil. Yani ödeyemem de ben onun hakkını da ödeyemem ama öyle bir şey, vicdanen bir şey böyle kabul edin. Belki de bir umut yani ahirete dair, belki buradan yırtarım. Şimdi hangi dinden olursa olsun batında içsel olarak derinleşip kişi ahlak sahibi olursa o kişi hak yoldadır. Doğruyu bulmuştur. Aynen böyle söylüyorlar. Dinlerin bir proje olduğunu söylemiştik. Aynen söylüyorlar. Sonradan ortaya çıkmıştır. İslam'a burada attıkları taş. Ve bir Müslüman sıfatıyla öyle görünerek karşıya çıkıyorlar. Ve bu kişiler çoğunlukla da etrafında topladıkları kadınsa genelde erkekler toplanıyor. Erkekse de kadınlar tarafından ilgi görülüyor. Ve yani dinleyenler, İslam ne kadar yanlış anlaşılmış. bin beş yüz senedir herkes yanlış anlamış. Şimdi çıkan bu iki tane kendini bilmez adam. Kimse o sohbet edenler çok var yani öyle söylüyorum. Bunlar mı doğruyu biliyor? Bakın bu saldırgan şerefsiz sayfalar var ya, şerefsizler çünkü. Yaptıkları eylem şerefsizce. Bunların tek farkı diyorum her şeyleri aynı düşünüyorlar. Ama bu diyor ki bir tane saf bir varlık bir şey vardır diyor. Bunların dediği de bu. Onlardan ayıran bu. Yoksa diğer her şeyde hemfikirler. Tasavvufa giren mutlu olur falan. Öyle değildir. Öyle değildir. Geçen bir Diyanet İşleri Başkanımız da çıkmış. Üzüldüm yani. Sen nasıl böyle söylersin arkadaş? Dinlerken şaşırttı beni. Hiç diyor bir mümine diyor dünya zindan olur mu diyor. Öyle bir şey yoktur diyor. Ya arkadaşım hadis var ya, sen Diyanet İşleri Başkanlığı yapmışsın. Nasıl böyle bir şeyi inkar edersin? Mümin namazına, niyazına, ibadetine başladığı zaman, o yolda gittiği zaman dünya ile bayağı bir noktalarda kötü arkadaşlık, yani onu Allah'tan uzaklaştıracak, dinden soğutacak arkadaşlarla kopmaya başladığı zaman dünyası zindan olmaya başlıyor. Dünyası zindan olmaya başlıyor. Kalbinde uhrevi şeyler açılabilir. O bir zindan yaşamayabilir. Ama dünyası zindan oluyor. Yani bunlar da diyor ki işte tasavvufa girmişse bir insan diyorlar, yani bu şekilde gittiyse mutlu olacağını savunuyorlar. Mutluluk meselesi başka. Mutluluk yani mutluluk şeyle alakalı değildir. Yani bir insan dinde olmadan da mutlu olabilir. Dini hayatı yaşarken de mutlu olabilir. İnsan dini hayatı yaşarken mutsuzluk da yaşayabilir. Yani bu haller değişir, sürekli değişir. Bunların yani tasavvufla ya da dinle çok şeyi bağlantısı olan konular değil. İnsanın insana verilmiş, yani insan olmanın özelliğiyle bağlantı. Din ahiret için arkadaşlar. Dünya için değil ya. Bunu bilin. Evet, dünyanıza da bir nizam verir. Ama ahiretinizi kurtarmak için verir o nizamı. Dünyanıza verdiği nizam dininizin, sizin inandığınız dininizin, sizin dünyanıza verdiği nizam ahiretinizi kurtarmak içindir. Bunu unutmayın. Yani mesela çok garip kavramları var bunların. Yani mesela diyor ki kolektif bilinç kavramı ortaya atıyorlar diyelim. Ya kolektif bilinç için yüzüncü maymun fenomenini ortaya atmışlar. Şimdi bu yüzüncü maymun fenomeni arkadaşlar ben on yılı geçmiştir yani hatırlayabildiğim kadarıyla kısaca anlatayım. Hatırladığım kadarıyla Endonezya açıklarında bir adada bir deney yapılıyor. Maymunların bulunduğu bir adada yapılan bir deney. Bu deney yapılırken şöyle bir olay e, takip ediliyor. Bu maymunları test ediyorlar. Neyle? Bunlar patatesi seviyorlar. Tatlı patates. Öyle hatırlıyorum. Tatlı patatesi seviyorlar ve bunları e, işte genelde adalar kumluk olur ya arkadaşlar zemini. O tropikal adalara. E, onları o kumların içerisinden çıkarıyorlar. Artık orada mı yetişiyor patatesler, kendileri mi koyuyordu, deney yapıyordu, onu tam hatırlayamıyorum. Oradaki maymunlardan daha genç olan bir maymun bu patateslerden e, alıyor, suda yıkamayı, yani yıkamayı öğreniyor bir şekilde yani. Yıkadığını fark ediyorlar orada deney yapanlar. Onu yıkamaya başlıyor. Çünkü kumlu yerken maymunların bundan, yani o kumlardan sıkıntı çektiklerini de görüyorlar. Bunu gören diğer maymunlar da taklit başlıyor. O da ondan alıyor, patatesi temizlemeye başlıyor. Örnek işte sayıları artmaya başlıyor arkadaşlar. Sayılar arttıkça da e, sayılar yüze ulaştığı anda tam yüzüncü maymuna geldiği zaman, yani yüz, yüzüncü maymun da öğrendiği zaman adadaki bütün maymunlar otomatik olarak aldıkları bütün patatesleri gidip yıkamaya başlıyorlar. Ve böylece o kumlardan temizleyerek yemeye başlıyorlar. Yani bu çok enteresan bir durum. Yüzüncüde nasıl oluyordu? Otomatik olarak diğerlerine gidiyor. Hani elektrostatik bir durum var, elektromanyetik bir bildirim mi var? Ya biz biliyoruz ki Allah ilham ediyor. Ee, değişik bir durum daha yakalanıyor. Yani burada asıl bilim adamlarını daha da şok eden konu, adanın ya otuz kilometre açığında ya yüz kilometre açığında olan başka bir adadaki maymunlarda da aynı o yüzüncü maymundan itibaren ki aynı adada cereyan eden o toplu halde patates yıkama durumu oraya hiçbir bilgi verilmeden verilmediği ve deney de yapılmadığı halde orada böyle bir deney, oradaki bütün maymunların da patatesleri yıkamaya başladığını görüyorlar. İlginç yani bu. Sebebi hikmeti nedir, nasıl oluyordur? Ee, Bilmiyoruz. Fakat işte mesela bunlar diyor ki, konuya ben bizim ana konuya döneyim. Mesela kolektif bilinci gidiyorlar buna bağlıyorlar. Yani batıni bir durum, manevi, içsel bir durum, buna bağlıyorlar konuyu. Halbuki kolektif bilinç, çok net bir örnek vereyim. Birbiriyle yardımlaşarak, birbiriyle fikir alışverişi yaparak, paslaşarak. Bakın futbolda ne deniliyor? Kolektif futbol. Tam oturuyor yani burada o. Yani dayanışmalı top oynuyorsun. Her bölge işte forveti, orta saha hattı, defans hattı, kaleci hepsi birbiriyle. Hatta öyle ki seyirciyi de buna katarlar. Yani müthiş bir kolektif anlayışla oynayan takımlarda genelde ipi göğüslerler bunu başaranlar. Yani kolektif bilinçte iradenin hakkını verme var, iradeyi kullanma var, paylaşma var. Ama maymunlarda böyle bir şey görmüyoruz ki. Maymunlarda görmüyoruz, siz gidiyorsunuz bunu kolektif bilinç budur diyorsunuz. Yani batıni, manen olur yani kolektif bilinç fizik ötesi alemden olur. Olur mu öyle şey? Bildiğin fizik dünyada cereyan eden bir hadise. Senin iradeni kullanmayla. Neyse, çok uzadı, anlamışsınızdır.